Arka Sokaklar hayranları, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu efsane dizinin unutulmaz oyuncularının aslen nereli olduklarını öğreneceğiz. Gerçek hayatta hangi şehirden olduklarını duyunca çoğunuz çok şaşıracaksınız. Hazırsanız başlayalım. Sarp Levendoğlu. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Barış karakteriyle izleyicinin ilgisini çeken Sarp Levendoğlu, 25 Aralık 1981 doğumlu deneyimli bir oyuncudur. Çocuk yaşlardan itibaren oyunculuğa ilgi duyan Levendoğlu, TRT dizileriyle başladığı kariyerini tiyatro ve televizyon projelerinde sürdürdü. Uzun yıllardır sektörde olan oyuncu, hem sahne hem ekran tecrübesiyle tanınıyor. Sarp Levendoğlu, doğma büyüme Ankaralıdır. Ancak çocukluğunu Ünye'de geçirdiğini belirtmiş, anne tarafından ise aslen Ordu Ünyelidir. Ebru Cündübeyoğlu. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Candan karakteriyle izleyicinin dikkatini çeken Ebru Cündübeyoğlu, zarafeti ve oyunculuk yeteneğiyle kısa sürede beğeni topladı. 1974 yılında doğan oyuncu, Uludağ Üniversitesi İktisat Bölümü mezunudur. 1993 yılında televizyon sunuculuğuyla kariyerine başlayan Cündübeyoğlu, Bir Başka Gece ve Sabah Şekerleri gibi programlarla tanındı. 1997'de başladığı oyunculuk serüveninde Deli Yürek dizisindeki avukat Ayşegül rolüyle büyük çıkış yakalayan oyuncu, yıllar içinde birçok başarılı projede yer aldı. Ebru Cündübeyoğlu, 10 Eylül 1974 tarihinde Almanya'nın Heilbronn kentinde dünyaya gelmiştir. Annesi 1970 Türkiye güzellerinden Hülya Cündübeyoğlu, babası ise diş hekimi Ertuğrul Cündübeyoğlu'dur. Ozan Çobanoğlu. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Hakan Çınar karakteriyle izleyicilerin beğenisini kazanan Ozan Çobanoğlu, 6 Şubat 1980 tarihinde dünyaya geldi. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olan oyuncu, devlet tiyatrolarında uzun yıllar sahne aldı. Televizyon kariyerinde Tek Türkiye dizisiyle dikkat çeken Çobanoğlu, 2006 yılından bu yana Arka Sokaklar ekibinin önemli bir parçası olarak ekranlarda yer alıyor. Çiftçi bir aileden, Kars'ın Arpaçay ilçesi Koçköy'de doğdu ve aslen Kars Arpaçaylıdır. Oya Okar. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Selin Demirci karakteriyle izleyicilerin dikkatini çeken Oya Okar, 12 Ocak 1986 doğumlu deneyimli bir oyuncudur. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oyunculuk Bölümü mezunu olan Okar, aynı üniversitede yüksek lisans ve doktorasını tamamlayarak akademik kariyerini de güçlendirdi. Kariyerine 2005 yılında Şöhret dizisiyle başlayan oyuncu, Doktorlar, Mavi Kelebekler, Ben Onu Çok Sevdim ve Eve Dönüş gibi birçok projede rol aldı. 2015 yılında katıldığı Arka Sokaklar'da Selin karakteriyle geniş bir hayran kitlesine ulaştı ve 2024'ten itibaren yeniden dizide izleyiciyle buluşuyor. Oya Okar, doğma büyüme İstanbulludur.
Özgür Ozan. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Hüsnü Çoban karakteriyle izleyicinin gönlünde özel bir yer edinen Özgür Ozan, 5 Ocak 1966 doğumlu deneyimli bir oyuncudur. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümü mezunu olan Ozan, kariyerine tiyatro sahnelerinde başladı. Televizyon dünyasında önce Çiçek Taksi dizisiyle tanındı, ardından Çocuklar Duymasın dizisindeki Kılıbık Selami karakteriyle büyük bir çıkış yakaladı. 2006'dan bu yana Arka Sokaklar'da Hüsnü Çoban rolünü başarıyla sürdürmektedir. Özgür Ozan, memur bir ailenin çocuğu olarak Bolu'da doğmuş ve aslen Boluludur. Şevket Çoruh. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Komiser Mesut karakteriyle izleyicinin gönlünde özel bir yer edinen Şevket Çoruh, 30 Haziran 1973 doğumlu deneyimli bir oyuncudur. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi alan Çoruh, tiyatro sahnelerinde kariyerine başladı ve ardından sinema ile televizyon dünyasında büyük başarılar elde etti. Uzun yıllar boyunca Arka Sokaklar'daki güçlü performansıyla tanınan oyuncu, Türk televizyonunun en sevilen yüzlerinden biri haline geldi. Şevket Çoruh, şoförlük yapan bir baba ve terzilik yapan bir annenin çocuğu olarak İstanbul'da doğmuş ve aslen Artvinlidir. Baba tarafından Gürcü ve Laz, anne tarafından ise Sakarya kökenlidir. Zafer Ergin. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Rıza Baba karakteriyle izleyicinin gönlünde özel bir yer edinen Zafer Ergin, 1942 doğumlu usta bir oyuncudur. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi mezunu olan Ergin, tiyatro ile başladığı kariyerini sinema ve televizyon projeleriyle sürdürmüş, Türk ekranlarının en saygı duyulan sanatçılarından biri haline gelmiştir. Zafer Ergin, Edremit Balıkesir'de doğmuş, anne tarafından Balıkesirli, baba tarafından ise Hasköy, Ardahanlıdır. Burak Satıbol. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Zeki karakteriyle dikkatleri üzerine çeken başarılı oyuncu, 25 Mayıs 1979'da dünyaya geldi. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunu olan Satıbol, sahne kariyerine Bursa Devlet Tiyatrosu'nda başladı. Uzun yıllar kurucularından biri olduğu Mahşerki Cümbüş ekibiyle sahnelerde yer aldı ve tiyatro sporunu Türkiye'ye tanıtan isimlerden biri oldu. Televizyon izleyicisi onu Çalgı Çengi, İşler Güçler, Düğün Dernek ve Toz Koparan gibi yapımlardan da tanıyor. 1979 yılının Mayıs ayında dünyaya gelen Burak Satıbol, aslen Bursa doğumludur. Felicia Sağnak. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Merve karakteriyle dikkatleri üzerine çeken genç oyuncu, 1998 yılında dünyaya geldi. Oyunculuk kariyerine Tümay Özokur Ajansı ile başlayan Felicia Sağnak, kısa sürede ekranlarda fark edilen isimlerden biri oldu. Çakallarla Dans 5, Sen Anlat Karadeniz ve Kırık Hayatlar gibi yapımlarda da rol alan oyuncu, hem güzelliği hem de doğal oyunculuk performansıyla beğeni topladı. Moldova'dan Türkiye'ye uzanan etkileyici kariyer yolculuğuyla dikkat çeken Felicia Sağnak, aslen Moldova doğumludur.
Alp Korkmaz. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Komiser Ali Akdoğan karakteriyle izleyicinin gönlünde yer eden Alp Korkmaz, 2006 yılında Türkiye'ye döndükten sonra yapımcı Türker İnanoğlu tarafından keşfedildi ve aynı yıl dizideki rolüyle ekran karşısına çıktı. Bu karakter, Korkmaz için kariyerinde önemli bir dönüm noktası oldu ve onu Türkiye'nin en tanınan televizyon yüzlerinden biri haline getirdi. Alp Korkmaz, aslen İstanbul doğumlu olsa da hayatının ilk yıllarını Ankara'da geçirdi. Ve böylece Arka Sokaklar ekibinin nereli olduğunu birlikte gördük. Siz en çok hangisine şaşırdınız? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.